Beyefendi baba olmak istiyormuş. Ben anne olmak istemiyorum dedim. Niye olacak şekerim? Diyelim ki bedenime kıydım, hamile kaldım. Kim doğuracak? Ben. Kim çocuğu emzirecek? Ben. Geceleri ağladığında kim kalkıp bakacak? Ben. Kim uykusuz kalacak? Aa, yine ben. <laughs> Asla olmaz. Bir kere ben uykusuz kaldığımda psikolojim bozulur. Psikolojim bozulduğunda çocuğu değilse bile babasını kesin öldürürüm. Katil olmaya gerek var mı? Bence yok. <laughs> Ay ne yapacağım şekerim? Benim çok çocuk isteyen bir tane arkadaşım vardı. Onun telefon numarasını yazdım. Bunun eline tutuşturdum. Defettim. <laughs> Ay ne halleri varsa görsünler, umurumda bile değil. İstemiyorum ben çocuk mocuk. Görüyorsun sokakları çocuk dolu, istemediğin kadar. Bir sürü çocuk yapmış yapmış atmışlar, yapmış yapmış atmışlar. Birçoğu da olmamış zaten. Katili var, hırsızı var, hırlısı var. Ne bileyim efendim, okumak istemeyeni var. İşte var da var yani. Hayır, istemiyorum ben. Yapmasınlar. Bence her aile testten geçirmeli. Hem psikolojik hem maddi testten. Gerçekten bak. Hayır istemiyorum ben. 2 yaptın, 3'ü yapma, 3'ü yaptın, 4'ü yapma, yapma. Çocuk yapma. Yok yok, biraz sinirlerim bozuk da benim. Tamam. Tamam. Görüşürüz sonra. Hoşça kal. Hoşça kal. Kendine bağırıyorum sandım ama evet sana bağırıyorum. Sana bağırıyorum. 2'yi yaptın, 3'ü niye yapıyorsun ya? Niye yapıyorsun? Bu 4'ler 5'ler zaten. Bakamıyorsunuz da habire doğuruyorsunuz. Hayvanlar gibi. Hayvanlar bile sizden iyi. Üf. Tamam sinirlenme, senin çocuğun yok. Senin çocuğun yok.